Bu Tugay Gök, ben bu muhabbeti bilmediğim için izliyorum. İzleyeceğim. Bu neden teaming muhabbeti olmuş? O muhabbeti bilmediğimden dolayı izleyeceğim bunu. Bilginiz olsun. Bir teaming muhabbeti dönüyor. Sıralama 3'telermiş galiba.
Şimdi onlar da bölgeye yakınlaşan bir Respect oluyor.
İskalifiye edilmişler. İskalifiye.
Respect oyuncuları.
Ya ben bilmiyorum. Geçen chatte siz söylediğiniz zaman hatırlamıyorum.
Ya bizim burada var ya.
Zıplamışlar, zıplamışlar mı?
Üzerine
Ha yok.
Aynen.
Arda arda kill
gelecek Respect hızlıca
Şey skill.
çekmemiz lazım da.
nade'lerini o bölgede harcamaya başladılar şimdi.
Hadi bakayım bismillah.
Skill değil mi?
Zıplıyorlarmış.
Takımı biraz daha uzakta tutmaya çalışıyorlar.
He.
En azından coverlarını, yerlerini alana kadar
Ama hepsi e-sporcu abi. Burada o yanlış olur.
Ama oradaki muhabbet ne
futbolist ekibi o nade'lerle biraz daha
Hadi oğlum.
bilmiyorum işte.
kendilerinden uzak tutmaya çalıştılar ki şu ana kadar da başarılı oldular.
Bize ranktayken falan geliyor zıplıyorlar falan da.
O
Lovazi'nin yanına giden nade
Burada
bomba nasıl bir bomba lan?
çok güzel.
Yayına ne oldu yine ya?
saçma.
Oğlum o da israfa gittiydi. Bak Next Rüya burada.
Kaldırdılar mı?
Kaldırdılar galiba. Arkon kaldırdı.
Futbolistten bir kişi düştü. Yalnız futbolistin 4 puanı var abi.
Zıplamayı bayıyor, finishlemiyor, bırakıyor.
Futbolist Beşiktaş.
Nasıl yani?
Bir de Wildcats'in puan almaması lazım.
Real oyuncularından gelen hasarlar sonrasında hızlıca boost'unu basmaya başladı.
Yani onlardan bir tık üstün olmamız lazım.
Bunlar basit ligler Tugay'cım. Bunlar basit maçlar.
Hamsi çok ortalarda geziyor. Hamsi Hamsi.
Wildcats ekibi ise Royal oynayan oyuncular.
PMPL önemli. Oğlum Hamsici var ya. Hamsici
İyi oynuyor ya.
Kanada'da okumayacak mıydı? Normalde Hamsici World of Wonders'taydı. Hamsici oradan ayrıldı. İşte biz de o arada biz de takımdaki çocuklarla falan da konuşuyoruz. Saylas'la falan da arası iyiydi. Ben de o zamanlar yani bize dediler ne yapalım ne dedim. Dedim Gaming House'a gelecekse gelsin. Çünkü Kanada'ya gidecekmiş okul okuması için. Ailesi Kanada'da okuması istiyormuş. Kanada'da okursa otomatik olarak şey olacak. Muhabbet işte o ping ming falan olaylarından geçecek. Bize dedik ki yani tamam kalsın bizim ikinci takımla oynar. Öyle değişik değişik turnuvalara girer. Yani PMP'de oynayamayacak mı ama böyle bir şey yaparız falan. Ama Hamsici harbiden bak overrated dediğimiz bir mantık var. Ciddi anlamda fena bir oyuncu. Bakın yani Hamsici tartışılmayacak kadar iyi bir oyuncu. Beni biliyorsunuz az çok oyuncuları bilirim. Silas'ı çok severim, oyunculuğu çok iyidir. Solkay çok iyidir. Frozen zaten beyin olarak geçiyor. Takım olarak çok iyiler. Morteza aynı şekilde dengesiz bir şekilde iyi bir oyuncu. Sadece takımlarda bir toksiklik var. Büyük ihtimalle de LoL'cu bizden birisi diye düşünüyorum ben. Morteza'nın. Morteza da çok iyi bir oyuncu ama. Ama işte gerekli takım içi anlaşamama muhabbetinden dolayı sürekli bir takım değişme muhabbetine gidiliyor falan. Çoğu kişiyle arası iyi değil. Beni ilgilendirmiyor. Ben oyunculuk açısından söylüyorum size bunu. Hamsici de benim diğer göz bebeklerimden bir tanesiydi. Kesinlikle Hamsici'yi ben istiyordum. Kanada Manada muhabbeti olduğundan dolayı biz vazgeçtik. Yani dedik ki işte Catch falan da zaten çok iyi oyuncular. Kalse falan. Bunları ben o zamanlardan bahsediyorum. O zamanlardan bahsediyorum. Şimdiden bahsetmiyorum. Ben o zamanlardan bahsediyorum. O dönemlerden. Yani anladın mı? Bildiğim oyunculardan. Kalseri falan ben o kadar fark etmemiştim mesela. Ama çok istiyordum ben Hamsici'yi.
İşte bu Kanada Manada muhabbeti olduktan sonra biz bayağı istedik aslında. Bayağı dedim kesinlikle bizim takımda olması gerekiyor. Bir baksın, belki okula gitmez. Yani gitme, belki okulunu burada okumak ister. Ya da dedim oradaysa ping kaç görecek. Belki dedi pingi de çok olmaz falan fistan. Olmadı. Sonra bir baktım bir gün bir öğrendim ki Surreal transfer. Dedim nasıl lan? Yani bu çocuğun transfer olabileceği bir ortam olsa ki ben zaten Can abiyle de konuşacaktım. Can Özdoğan'la severim kendisini. World of Wonders'ın sahibi. Dedim ki yani olsaydı ben zaten Can abiyle falan World of Wonders'la da konuştuydum bu arada şey için. Hamsici için işte gelsin bizim takımda takılsın falan diye önceden konuşmuştum ben. Bir sıkıntı yoktu benimle diye Can abi dedi ki sıkıntı yok seninle bu çocuk. Seninle olan önü açılıyor zaten dedi. Hiçbir sıkıntım yok. Çok da iyi bir çocuktur. Çok da güzel bir oyuncudur falan fistan. Ondan sonra bir baktım Surreal'a transfer oldu. Her şeyin hayırlısı ama çok değerli bir oyuncu. Archon da zaten beni bayağı seviyor. Archon'u da severim. Değişik bir çocuk. Archon da. Ya ben çoğu sporcuyu seviyorum ya. Kudurlar, mudurlar, soğuluslar, ebeler, nikahlar. PUBG Mobile'in sadece çocuklar çok fazla dışarıdan bir destek görmemişler. Çok fazla hep böyle bir kısıtlamaya gitmişler. Açıkça ben size bakın işin ilk girenlerinden olarak söylüyorum. Influencer tarafında. Tugay'la zaten beraber karar verip takım kurma olayına gitmiştik biz. E-sporcular dışlanıyor. Bildiğiniz üzere. Nimo'dasınız. Hepiniz izliyor. Dışlanıyorlar. Yani adamlar sanki oyuncu değilmiş gibi. Sanki bu adamlar insan yiyormuş gibi. Ben de ilk başta böyle zannediyordum. Yani millet diyordum ki, sakin ol bu arada. Millet diyordum ki yani bu oyuncularla konuşmuyor, bu oyuncularla bir organizasyon yapılmıyor. Kesinlikle bir sıkıntılar var bu adamlar, demek konuşulmayan adamlar bunlar diye düşünüyorum. Ulan hepsiyle bir tanıştım. Abi hepsi iyi. Yani hepsi güzel. Bütün takımlardaki çocuklar güzel. O yüzden biz bir turnuvaya da bir şeye katıldığında hiçbir takım bize bir şey demiyor. Hepsiyle çünkü iyi anlaşıyoruz. Hepsi, ben onlara saygı duyuyorum. Onlar da bana saygı duyuyor. Karşılıklı bir mesele bu muhabbet. Ya geçen gün Keçlerle, Solkaylarla hatırlıyorsunuz. Valorant 5 ve 5 attık. Zevkli değil miydi? Gayet bence ben eğlendim. Çok zevkliydi bence o olay. Arap turnuvasında 20 vs 20 gayet zevkliydi. Herkesin muhabbeti, Frozen'ın ebesinin nikahı. Hepsi gayet eğlenceliydi. Şimdi Azerbaycanlılarla var. İşte onlar için de biz bir gün ayarlayacağız. Turnuvaların, takımların turnuva olmadığı bir gün 2 saatlerini alacağız, oynayacağız. Mükemmel bir şekilde böyle yeni bir kaliteli vakit geçirelim falan diye. Amaçlarımız bu. Ama dediğim gibi yani lig ben niye bunlara bu konulara geldim bilmiyorum. Ha, Hamsicinin olayına gelmiş, pardon. Dediğim gibi böyle yani. Ama ben şu an takımda çok memnunum. Rip Mükemmel bir çocuk. Timber çok mükemmel bir çocuk. Saygılılar. Karakteri olarak da çok çok iyiler. Oyunculukları da çok iyi. Kalsi zaten anlatılmaz. Mülteci falan diyorum. Dalga geçiyorum ama çok sevdiğim birisi yani. Sylas zaten ilk bu S2G'nin PUBG tarafının kurulmasının en büyük sebebi burada bu kadar kafamızı uğraştırmamızın nedeni Sylas'tı. Yani biz Sylas'a yapılan bazı hareketler vardı. Ondan dolayı biz Sylas'la tanışıp bu piyasaya adım akıllı girmek istedik. Böyle bir muhabbet var. Neyse devam edelim.
Hadi oğlum.
Ferit abi çok teşekkür ederim donate'ler için. Şu muhabbeti merak ettim.
Bizimkiler çıkıyor bir tarafa doğru ama.
Elon Hamsici ikilisiyle tepeleri oynamayı deneyecekler.
Şeyi de fark etmişsinizdir zaten.
Hamsici Polis ekibinin olduğu o bölgeye
Eskiden S2G
Ama Hamsi tek
yakınlaşmaya
kitlesini çok
gidiyor.
başladı. Şimdi
Bak bu
şey
Polise
yanlış işte bak.
yapıyordu.
Beşiktaş ekibinden nak almaya başladı.
Dışlıyorlardı. Aa,
Hamsi düştüğü
Silas
bizimkiler Rise aldı.
anda sıçtık yani bak orada.
Eski dostunu. Aga be.
çeken isim.
Aga be.
Şimdi Solkay Jetkili düşürüp hızlıca kill skorunu çekmeyi başaran isim oldu futbolcu ekibinde.
İki kişi kaldı.
Elon nak durumda şimdi
Elon da düştü.
Oy.
Solkay o knock'ı da aldı.
Solkay.
Arkon.
Arkon'un destek çıkması
Helal.
Ha Solkay'la bugün ay.
lazım da Arkon da öldü.
Takımını temsil eden isim diyecektim ki Beast geldi orada.
Geldi oradan da Beşiktaş vurdu abi.
Surreal ekibinin ayakta kalan son oyuncusunu da kill skorunu çekmeyi başardı.
Anti guys.
Ve böylece Surreal ekibine de erken veda. Fenerbahçe ekibinde dokunma. Nakın alan isim
Ben o.
Bizimkiler turnuvadan diskalifiye olmuş.
de Nox'un neydiyle Maicon.
Nasıl yani ya?
Aynen ben de anlamadım.
Naklanan
Nasıl yani?
Ha o sonradan izliyor orayı.
Benespor oyuncusu oldu dokunma. Takım arkadaşlarına biraz daha yakınlaşmayı deneyecek. S2G'de Timber solu nakladı.
PUBG takımı mı?
Şeyde
Ezel'in vuruşlarıyla Nox nak durumda.
kitleye çok laf geliyordu. Artık gelmiyor çünkü fark ettiler.
Nasıl ya? Böyle iş ha.
Bizim asıl amacımızın orayı bir tık tatlı tatlı.
Bir şey okuyorum.
Yok gene devam ediyorlar S2C'ye laf edenler var ama çoğu kitle artık sempatisini
Nexia ile Surreal'i diskalifiye etmişler.
Ne sebepten ötürü?
kazandı. Victus.
Sana atıyorum, okusana şunu. Fatih.
Efendim gülüm.
Teaming filan yaptı filan muhabbeti yapmışlar da nerede teaming yapmışlar? Var mıymış ellerinde kanıt?
Ben şimdi konuşacağım, hem Severnik'le konuşacağım hem de turnuvayla konuşacağım.
Ya finale kalıyoruz. İlk 3'teyiz. 4'te kalıyoruz. Yani final maç oynayacağız. Ya gelir kulüpleri gelir. Rushlar main'imizi atlar şey yaparlar. Ya ben anlamıyorum artık arkadaş ya. Vallahi billahi ya bırakın artık şu çocukları ya.
Çok ya. Bizimkiler
24 saat oyun oynuyorlar ya.
forma çıkarma işini işte şimdi izleyeceğiz.
Abi hangisi zıplıyor? Kimle kim arasında oluyor?
Şimdi göstereceğiz herhalde,
Ha.
Selamünaleyküm abi.
gösteriyor burada. Aleykümselam. O muhabbet Ömer abi de bu forma işi.
Selamlar.
Ömer abi darlayın.
Geçen paraşütte Jetgil'in dediği şey, geçen paraşütte vurdu bizim Arkon'u NR'den birini.
Halledeceğiz.
Oyun başı finish çekmedik. Arkon dedim gitme oraya. Gerek yok. Döndü Arkon bunlara sordu. Dedik adamlar gördü. Geri çıkmasını söyledim.
<laughs> Arkot, Arkot.
Mahallenin yaramaz çocuğu ya. Allah beni yaksın. Mahallenin yaramaz çocuğu.
Bu kadar. Yani bundan 2-3 gün önceki olan bir olayı neden bu son finale taşıyorlar? Ben buna kullanıyorum. Hadi tamam bizimkiler amına koyayım yaptı bir göt verenlik.
Kardeşim hadi. Allah Allah. Aile yayını diye açtıydık ya. Üf, olmadı bak bu.
Hadi yaptılar diyelim. Hani çocukların bir suçu günahı yok da. Hani hem bak Nexu'yu da eliyorlar, Surreal'i de eliyorlar. Hadi Nexu'yu eliyorlar, Surreal'i de eliyorlar. Eyvallah. E baba o gün hele niye finale kadar 2 gün oynatıyorsun daha bu çocukları o zaman? Niye son gün çıkartıyorsunuz?
Bence saçma bir şey değil. Orada rakibin ismi gözükmüyor ki kimi baydığı falan.
Yani hayır görünse dahi ya bırak görünse dahi Nexu'yu vurmuş adam. Tamam mı? Yani bir oyuncu der ki benim açım yoktu, finish diyemedim der geçer abi. Yani bunu turnuvanın son gününde niye taşıyorsunuz ki?
Yayında mısın Tugay?
Yayındayım.
Ya bizim bir Arçon maalesef bir kardeşimiz var Arçon, tamam mı?
<laughs> Arçon diyorum size.
Ya adamın
Mahallenin yaramaz çocuklarını. Arçon'u çok seviyorum da. <laughs> Harbi mahallenin şeylerinden ya, şerefsizlerinden.
Dokunmamış, vurmamış.
Oğlum gidip Burak'a linç mi attınız? Allah aşkına yapmayın ya. Burak bana yazıyor bak canı sıkılmış çocuk.
<laughs> Bize de yazıyor abi.
Çocuk üzülüyor, ağlıyor ya. Ayıp be. 1.17 Viyala. Ya ayıp.
Teaming demişler bizim de rakip oy takımlarımız buna. O yüzden şikayet etmişler 5-6 takım.
Abi maçının Tekrarını izlesinler.
Tolunay çoktan platform değişti.
Dakika 1-1.30'da biz gittik Yekta'yı main'inde vurduk. Biz teaming yapacak olsak niye 1.5. dakikada gidip Yekta'yı main'inde vuralım ya?
Maalesef
böyle bir salak düşünce olabilir mi? Ben bir tane adamı bir riske atmak, şimdi alttaki tahta evlere adamları iniyor bu çocuğun. Benim bir oyuncumu kaybetmem demek oyun sonunu göremem demek.
Chatte Burak'a sünnet diyorlarmış. <laughs>
3 IQ'lu oyuncular gelip bunları söyler, bunlar bunları dinlerse ne alaka yani? Benim kimi vurup kimi vurmayacağımı onlar mı belirleyecek? Tek düze bir tane oyun olsun. Onlar belirlesin benim nasıl takım oynatacağımı. Nesi kim anladım yani ben IGL'likten?
Arço.
Arçon IGL mi takımda?
Abi Şey var ya, sigara var ya, sıkıntı çıkar mı?
Alo.
Çıkmaz herhalde.
Mert bundan sonra
Ne çıkacak oğlum, ben mi içiyorum?
Bana atıp atacaksın, tamam mı?
Abi o zaman porno açalım, biz mi sikiyoruz? Neyse aile yayını.
<laughs> Ne alakası var? Ne alakası var? Ne alakası var?
Barbar
Bunu bu son, tamam mı?
Jetgil değil mi ya Ece?
Barış abi var ya. Çok kral adamsın amına.
Abi TikTok'luk bir şey de yok, tamam. Bak
Jetgil Arçon ayrılmaz zaten.
şunu yargılıyorum Şu an. Bak bunu soruyorum. Dün olmamış mı bu olay? Dün niye o zaman oynatmışlar?
Önceki gün.
Tamam, dün değil önceki gün.
Eleme. Ben şunu söylemek istiyorum.
Niye finale kadar çıkıyor kardeşim benim takım o zaman?
Hayır, ben şunu söylemek istiyorum Tugay. Sövmek istemiyorum ama bazı katıksız şeyler var. Çocukları var, tamam mı?
Yani yediremiyorlar herhalde bizim başarı kazanmamızı ya da takımımızın iyi olması. Ama ben buradan onlara söylüyorum. Bak PMPL'de bak bundan orada ikilere iletiyorum. O şikayet edenlerin isimlerini tek tek biliyorum. Ben PMPL'de onlara bak neler yapacağım.
Yok abi, PMPL yok.
Bak onları da göreceğim. PMPL'de onları göreceğim ben.
Böyle şey mi olur ya?
Götleri puanlarda
Bu konuşan kim bu son?
ikilere iletiyorum. O şikayet edenlerin isimlerini tek tek biliyorum. Ben PMPL'de onlara bak neler yapacağım.
Yok abi, PMPL yok.
Bak onları da göreceğim. PMPL'de onları göreceğim ben.
Böyle şey mi olur ya?
Götleri puanlarda sıkıştırdıklarında bak buradan da söylüyorum. Bak eğer götünüz yiyorsa da gelirsiniz beni şikayet edersiniz. Çünkü o yürek yok sizde.
Çok Arço'nun sesi böyle mi ya? Discord'daki sesiyle buradaki sesi farklı o zaman. Oğlum Arçon
Değildir o, başka biridir ya.
lan oğlum biraz Arçon beni arkadaşlıktan mı silmiş Discord'dan? What the fuck? Şu an mı fark ettim Discord'dan arkadaşlıktan silmiş. Aa, değişik muhabbet. Böyle konuşmaması gerekiyor.
Tek biliyorum. Ben PMPL'de onlara bak neler yapacağım.
Yok abi, PMPL yok.
Bak onları da göreceğim. PMPL'de onları göreceğim ben.
Kim
Böyle şey mi olur
Götleri
silmiş abi
ya?
puanlarda sıkıştırdıklarında bak buradan da
DC'den?
Arçon anlamadım.
söylüyorum. Bak eğer götünüz yiyorsa da gelirsiniz beni şikayet edersiniz. Çünkü o yürek yok sizde. Beni şikayet edecek.
Böyle şey mi olur ya?
Ama ben göstereceğim size PMPL'de.
Böyle konuşmaması lazım ya. Ya işte biz evet Arçon Atalı oyun başında adamı saldı. Arçon Atalı değil Tugay abi söylemiş. Onları da oradan Team X zannetmişler. Tugay abi söylemiş. Onları da oradan Team X zannetmişler. Ne alakası var lan? Tugay haklı bence olayın olduğu saat. Aynen bak bu konu kesinlikle. Olayın haklı olduğu saat yapılması lazım. Ne alakası var? Neyse. Sonra Tugay Gök'ün takımı. Tugay nereler şunu TikTok Twitter'dan biliyor. Arçon Bayatınca Erdem sanırım onu arıyor. Kill çekme diyor. Bir süre oyuncular oradan ayrılıyor. Bariz haksızlar ve ortada net bir team söz konusu. TikTok video turnuva yöneticilerinin geç ulaştı olabilir. Belki olsa turnuva gününden üstünüzü. Arçon Bayatınca Erdem sanırım onu arıyor. Kill çekme diyor.
Barış abi drop
Düzelmiş. Oğlum.
bitrate'i düzelttin mi?
Evet düzelttim. Çok kötü bir drop yedim.
Bu yayında baltalıyor.
Abi 52'den 40'a düştü. Al işte. Bu videoyu izlemedim.
Parayı mı ödemedin?
Lan yok yok.
İnternet parasını ödememiş ihtimal.
<laughs> Alev olan yerine duman çıkmaz. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Teaming muhabbeti niye yapsın bu iki takım? Teaming değil ama evet bunun konularda adı teaming diye geçiyordur. İşte adam oldu bitirmedi falan. Yoksa ikisinin de böyle bir şey yapmaya ihtiyacı yok. Onu kesinlikle söylüyorum. Whiskey Ayran Kulübü'ne katılmış. Raze Ayran Kulübü'ne katılmış. Whiskey Ayran Kulübü'ne katılmış. Hoş geldin. Gene drop yiyorum. Aç kapı yapacağım ya. Görüyorum yandan bitrate'i. Size gözükmüyor şu an. Gelmedi size ama. Aç kapı yapıyorum ya. Ne yapayım?
Ya kötü şey yok.
Aç kapı yapıyorum.
Delay yok zaten abi. Saniyelik hemen aç kapı pat pat.
Geldim geri.
Peşlemeler lazım.
F5. F5.
Şu an yayında drop yok gibi abi. Bitrate'in aynı mı? Sabit mi bitrate?
Evet.
Tamam, iyi. Sunucuyu değiştirdik. Tamam. Şu an hiçbir sıkıntı yok.
Şu an bir sıkıntı yok. Arttırırım birazdan 6000'de şu an. Dediğim gibi iki takımın da şey yapması öyle bir durumu yok. Şey yapsınlar. İki takımdaki oyuncuların da ihtiyacı yok. Ama Arçon beni niye arkadaşlık açık? Allah Allah. Garibime gitti. Arçon bunu bayağı severdi yoksa yani. İzleyicimdi. Barışcan'dan izleyicimdi. De herhalde vardır bir olay ya. Bir olay yanlış anlaşılmıştır falandır. İyi çocuk normalde. Neyse PMP'de göstereceğim falan. Teaming yapımı açık açık herkes oynamış. Yediremiyoruz. Konuş kapatıyor seni takımı. Sen kimsin ki? Ya evet, bu şekilde çok asabi konuşma ama yani şimdi psikolojik olarak düşünün öyle bir durumu. O an böyle bir durumla karşılaşıyorsunuz. Sinirleniyor tabii ki. Yani tabii ki bu olay bir gün öncesinden patlatılması lazımmış. Niye son günü beklemiş? Yok işte TikTok'a video düşmüş ki TikTok'taki videodan öyle bir turnuva mı olur ha? O da turnuvanın o zaman organizasyonun kötülüğü o zaman. Sevenliğin yaptığı bir hata. Düşünsene Barbar. Maça giriyorsun.
Hı hı.
PUBG Mobile işte topluluk bir turnuva yapıyor. Bu her zaman yapıyorlar ya. Runic munik bir şey geldiği zaman.
Hı hı.
Giriyorsun, oynuyorsun gayet güzel. 3 günlük turnuva. İlk gün yapıyorsun yapacağını. İkinci gün geçiyor bir şey yok. Üçüncü gün tak seni diskalifiye ediyor. Diyorlar ki işte TikTok'ta videonu gördük. Böyle bir şey yapmışsın sen.
Yo, haklılar. Ya TV konusunda haklı değiller ama abi zaman konusunda net haklılar.
Her şey evet. O zamanlama çok kötü olmuş. Sports TV mi atmış bunu? Sports TV hangisiydi lan? Hangi kanaldı? Aa, bizim kanal değil miydi bu Sports TV? Doğru doğru. Neyse. Böyle bir muhabbet var. Üzücü ama olmaması gereken bir muhabbet. Ama tabii ki e-spordaki çocukların bir tık daha sakin olması. Ben barbar barbar diyorum. Barbar'ı da çok uyardım bunun dolayı. Bir içeride su alıp geliyorum. Ben Silas'ı da çok uyarıyorum. Rick'i de çok uyarıyorum. Sakın şey yapmayın diye. Bad boy olmayın. Bu adamların şimdi yayınları olacak. Bu ay yayınlara başlayacaklar. Silas'lar falan. Yani şey yapmamaları gerekiyor. Spor TV benim değil lan. Unuttum ya, Spor TV bayağıdır gelmiyor ya yayınlara falan. Bu adamların şey yapmaması gerekiyor. Yayınlarda yani o kadar böyle rahat rahat onu küfretsin, öyle muhabbetlerin olmaması gerekiyor.